Merhaba, şu an Kuşçuali'deki çiftlik evimizin sahipleriyle beraberiz. Merhaba Yücel Bey, merhaba Melih Hanım.
Merhaba.
Harika bir çiftlik eviniz var.
Teşekkür ederim.
Bu çiftlik evindesiniz.
Yaklaşık 5 yıl oldu. 5 yıl önceki durumuna kıyasla biz bayağı bir yaşam alanı haline getirdik. Otoparkından, havuzuna kadar, ağaçların bakımına kadar, çeşitli kümes hayvanlar beslemek şartıyla tamamen yaşam alanı haline getirdik. Bundan da biraz ticarette de yönelik de işlemler yaptık. Kapı önünde fidan satışlarımızı gerçekleştirdik. Yumurta satışlarımızı gerçekleştirdik. Devamlı aktif halde kullandık.
Ailenizle, sevdiklerinizle, dostlarınızla geçirdiğiniz çok harika bir yaşam alanı.
Evet. Tabii tabii.
Peki bize biraz bölgeden bahseder misiniz? Ulaşım nasıl? Elektrik, su, elektrik kesintisi çok oluyor mu bölgede? Su problemi oluyor mu bölgede? Bunlarla ilgili biraz bize bilgi verir misiniz?
Suyla ilgili herhangi bir sorunumuz olmuyor. Kendimize ait kuyumuz var. 3 ortak olarak 3 tane küme evi var burada yan yana. Ortak kuyumuz var. Kuyudan devamlı su çekiyoruz. 10 tonluk su depomuz var. Orayı doldurduktan sonra kuyu suyunu aktif olarak bahçe işlerinde kullanıyoruz. Temizlik işlerinde kullanıyoruz. Ayrıca ASKİ suyumuz bağlı. Onu da evin içerisinde kullanıyoruz. Elektrikte herhangi bir sorunumuz olmadı. Olmaz da çünkü kendi trafomuz var. Evet, İnternet bağlantımız mevcut. Telefon bağlantımız mevcut. Şu an için normal Ankara'da yaşadığınız evde ne görüyorsanız burada da aynısını daha fazlasıyla görebiliyorsunuz.
Peki bölgede güvenlik adına hani nasıl bir önlem aldınız?
Evet.
Güvenliği nasıl sağlıyorsunuz?
Güvenlik kameralarımız var 8 tane. Bunlarla ilgili zaten demir kapılarımız var, sürgülü kapılarımız var. Komşularımızdan devamlı burada kalanlar var. Onların aracılığıyla güvenlik konusunda şimdiye kadar herhangi bir olumsuz durum yaşamadık. Devamlı araç geçiyor, jandarma geçiyor. Ondan dolayı da herhangi bir güvenlik zafiyetimiz oluşmaz burada.
Şimdi Elmadağ, yani Ankara Elmadağ ortalama 57 kilometre. Elmadağ'dan da burası ortalama 17 kilometre.
Evet, doğrudur.
Doğru biliyoruz değil mi? Buraya ulaşım hani saat başı mı oluyor? Hani insanlar sadece buraya arabası olanlar için mi uygun, yoksa arabası olmayanlar da bunlar çok rahat şehre gidip gelebilecek bir dolmuş hattı, ne bileyim bir servis hattımız var mı?
Saat başı. Tabii ki servis hattı devamlı geçiyor saat başı. Ne servis arabayla Elmadağ'ına kadar rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Elmadağ'dan da zaten Ankara'nın istediğiniz yere ulaşımı sağlanabiliyor.
Bir de çiftlikte en güzel olan şey ortalama böyle 70 taneye yakın çeşitli meyve ağaçları var.
Tabii ki. Hı hı.
Hepsinden, hepsi de verimli, hepsi de çok güzel meyveler veriyor falan.
Evet. Evet.
Çok keyifli.
Evet.
Taze taze. Çocukların da böyle rahat daldan kopartıp yiyebileceği sağlıkta meyveler üretiyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Evet.
Bununla beraber de seracılık da yapıyorsunuz.
Evet.
Dediğim gibi hem seracılık yapıyorsunuz hem fide yetiştirip bunları da aktif olarak
Seracı. Evet. Evet. Yumurta satışımız da oluyordu.
Hayata geçirebiliyorsunuz.
Evet.
Yani bu çiftlik evi insanın yaşam alanıyla beraber bir ufak da olsa bir getirisi de var.
Tabii tabii tabii.
Aslında getiriden ziyade toprakların verimli olmasından kaynaklı siz bunu insanlara hizmet olarak da veriyorsunuz. Yanlış anlamıyorsam değil mi?
Tabii ki. Tabii tabii.
Evet.
Meyve ağaçlarından biz komşularımız dahi, Ankara'daki komşularımızdan dahi her sene sipariş alıyoruz.
Aa, elmalara bak.
Kayısı, elma, vişne, kiraz bunları fazlasıyla alıyoruz.
Evet.
Artı kendimize ait ve satış amaçlı her türlü sebze yetiştirebiliyoruz. Fasulyesi olsun, biber olsun, domates olsun.
Evet.
Ankara'nın en temiz havası seçilmiş durumda şu anda burası.
Evet.
Bizden önceki arkadaşımız doktor tavsiyesi üzerine burayı aldığında ölçüm cihazları getirmiştik biz buraya. Hava ölçüm cihazı ve hava derecesinin Ankara'yla kıyaslanamayacak derecede güzel olduğunu gördük.
Evet. Evet. Güzel olduğunu göster.
Evet.
Peki. Peki biz size çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Çiftlik eviniz harika, doğası harika, havası harika, insanlara gerçekten huzur veren bir ortam.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.